Bunlar var.
Çikolata al bana parmağımla yiyeyim. Ciciler al bana süslenip giyeyim. Çikolata al bana parmağımla yiyeyim. Ciciler al bana süslenip giyeyim. Göbeğimin deline bal dök yala yala. Sabaha daha çok var, verelim biraz mola. Doyur beni aşkım, kudurdu senin aşkın. Alıştım bir kere, gidemezsin hiçbir yere. Göbeğim
Ya dertlenirken bile veriyor amına koyayım. <laughs> Çok ilginç sahne bak.
yere. Göbeğimin deline bal dök yala yala. Sabaha daha çok var, verelim biraz mola. Doyur beni aşkım, kudurdu senin aşkın. Alıştım bir kere, gidemezsin hiçbir yere.
Şimdi bu karakter nasıl ortaya çıktı? Belli ki takıldığı adam zengin. Yapacağım lan, sana klip çekeceğim. Seni ünlü edeceğim. Bir kere daha buna tutulmuş. Arkolar kapatılsın. Bunlar niye açık kalıyor peki? <laughs> Bunlar da kapatılsın.
Dondurma ver bana yalayarak yiyeyim.
<laughs> Ya çok ilginç sözler ya. <laughs> Bir daha bir daha.
Dondurma ver bana yalayarak yiyeyim. Kendini sal bana mutluyum diyeyim. Dondurma al bana yalayarak yiyeyim. Kendini sal bana mutluyum diyeyim. Göbeğimin deline bal dök yala yala. Sabaha daha çok var, verelim biraz mola. Doyur beni aşkım, kudurdu senin
Bunlar ne kadar? otuz yedi bin görüntülenme olmuş üç haftadır. Müzik dünyasına yepyeni bir pencere açmışsınız. Yeni bir renk, yeni bir soluk. Tebrikler. Mükemmel bir sanat eseri maşallah. Acıların suyu tükenmez. <laughs> Hepsine de like atmış ya. İkimizin şarkısıydı. <laughs> Bunu beklemiyordum lan. İkimiz... <laughs> İkimizin şarkısıydı. Sen şimdi yüksek sesle dinleme, çocukların uyanır. Onlar çikolata, onlara çikolata almayı unutma. <laughs> Yorumları okumamıştım lan. Böyle bir güzellik, böyle bir yorum, <laughs> böyle bir ses harika olmuş. Başarıların devamını dinlerim, dilerim.
Para para para.
O ne?
Para para para.
Ha sokacağım pala babanıza Biler, sen de kanalın reklamını yapıyorsun ya. Açarız. <laughs> Alarm sesi yaptım, çalmaya başlamadan uyarıyorum. Muhteşem kadın, muhteşem ses, muhteşem yorum. Aşk kadını, sizi çok seviyoruz. <laughs> İşte aradığım sanatçı. Ses var, görüntü var. Müzikalite dersen en alasından var. Hele o özenle yazılmış şarkı sözleri. Belli ki üzerinde senelerce çalışılmış. on üzerinden yüz veriyorum. Bu şarkıyı Shakira söyleseydi severdiniz ama Nurcan bacım söyleyince meh. Çok nazik, ha çok nankör bir milletiz. Nankör nasıl nazik okudum ya. Üstteki özenle karıştırdım, yeni bir kelime ürettim. Çok nankör bir milletiz. Yolun açık olsun bacım. Yukarı ambar tır şoförleri olarak her türlü arkandayız. Arkadaşlar, Bizans İmparatoru mitolojisinde ordu askerlerin eşleri savaşa gitmeden önce geceleri eşlere <laughs> söylenen şarkı. Lütfen dikkate alalım. İngiltere Manchester ilçesinde bulunan ilçesinde <laughs> bulunan Göbeğimin Deliği Müzesi'nden Bal Dök Yala Yala adlı alınan kitaptan esinlenerek söylemiştir. E bu da kadın.
Aşkın alıştım bir kere, gidemezsin hiçbir yere.
Sen şarkıya takılıyorsun değil mi? Çoğu, çoğu kadının içinde de bu çalıyor zaten. Ya sen ne tatlısın. Neredesin şu an, Antalya'da mı? Ya aynı hikaye. Ve en azından dürüst çıkmış. Selamlar. Herkes en azından iki üç defa bir dar amcıkta bulunmalı. Öteki türlü keyif alamazsın yaşamından.
Bu aralar.